Merhaba arkadaşlar, metin2 tr Ruby'nin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle geçen videoya attığınız like'lar için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoya da güzel bir like atarsanız tekrardan sevinirim. Yavaş yavaş kanalı düzeltmeye çalışıyoruz. O zaman hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. Şöyle videoya altın Yutnori kupası alarak girmek istiyorum. Çok güzel oldu. Buradan bir won falan gelecek herhalde. Piyasası o civarda en son. Elimde 16 tane daha oyun tahtası var. Büyük ihtimal hiçbirinden <laughs> alamayacağız ama ben yine de bir oynayayım bakalım. Oynamayı da bitirdim arkadaşlar. Şöyle 3-6 tane gümüşümüz olmuş. Bir tane de bronz vardı. Bunu da açtım. Ama galiba 2-3 kere boşa gitti. Onları da sayarsak belki bir tane ya da iki tane daha gümüş gelebilirdi. Her neyse, her türlü altın almamız iyi oldu. Şimdi fiyatına bir bakalım ne kadarmış. 1 won 17M falan arkadaşlar bu fiyatlara, değil mi? Aynen, geri kalan da bu fiyatlara. Gümüşler de en son 10M'de, hala öyledir büyük ihtimal. Yine de bir bakalım. 8800'e var. Ama bu arkadaş kurmamıştır ya büyük ihtimal. Ha, kurmuş. Arada bir emlik bir fark var. Ben bunları alayım. En azından buradan kaç M oluyor? 4 M kar oluyor. Böyle bir tane de altın Yutnori kupası alıyorum arkadaşlar 1 won'a. Bundan da 15M 17M falan karımız oluyor. Pazarı da şöyle koydum arkadaşlar. Fiyatlarını da göstereyim. Hop. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Az kalsın 15M'e <laughs> kuruyormuşuz. Kurmuşuz zaten de iyi ki çekilmemiş. Gidiyordu. Gerçekten gidiyordu. Tamam, 1 won 15M. Dalgınlığıma denk gelmiş, 15M'e kuruyordum. İyi ki çekmediler hemen. Neyse, şu ay ışıklarını da kuralım arkadaşlar ya pazara. 1.22 falan ediyor sanırım şu an. O fiyatlara bir koyalım bakalım pazara. 1 21 999 yapıyorum. Bu şekilde hepsini bir kuralım. Ortalama 8.5 won para gelecek buradan bize. Gayet güzel olur. Arkadaşlar az önce altın Yutnori'yi 48M'den aldım. Bakın göstereyim hatta. Şansa bak. Acaba şunu kuracak, paket kuracak diye mi yaptı? Buna göre kurmuş olabilir. Bir kötü ruh daha aldım arkadaşlar. Pazarımızda satışlar olmuş arkadaşlar bu arada. Şöyle hemen açalım pazarımızı. 10 won aynen. 308'de M paramız olmuş. Ay ışıkları satılmış zaten. Bir de Yutnori'ler satılmış. Bu parayı bir üstümüze alalım. 13 wonluk bir paramız var artık. Şu an madencilik etkinliği başladı. Biz de kazmaya başladık. Zaten 40 dakikası geçti etkinliğin. 600 tane, hatta 646 tane zümrütümüz oldu burada. Tek hesapla yaptığımız için kazancımız az olacak ama 3-4 tane olsaydı güzel olabilirdi. Yine de ne gelirse kârdır diyoruz. 20 dakikası var zaten. 20 dakika sonra kaç tane kastığımızı gösteririm. Sonra dönüştüreceğiz.
Son dakikalarda pek kasamadık ya. Şu an 8 dakikası var. 672'deyiz. 700 olsa iyidir. 800 olur mu? Zor olur ama şansa da bağlı. Etkinliği de tamamladık arkadaşlar. 829 oldu. 800 yapabildik. Güzel. 4, yani buradan 8 tane deneme hakkımız var. Şöyle arkadaşımızdan 25 M alacağım toplamda. 25 M'e de bir tane 19 eplik saç stilinden satacağım. Şöyle arkadaşın da saç stilini hemen teslim edelim. Hayırlı olsun. Kostümü de yansıtacağım arkadaşlar ama kostümü kendi kostümüme yansıtacağım. Şöyle yansıtmaya geliyoruz. Bu arada yansıtma biletlerine baktım da yansıtma fiyatından daha pahalı yansıtma biletleri. O da ayrı bir saçmalık. 24 gün arkadaşlar, 24 gün sonra kaybolacak ama ben bu kostümün görüntüsünü sevmiyorum. O yüzden 24 gün sonra kaybolsa da çok bir şey olmaz yani. 50'me şöyle çeviriyoruz, tamamdır. Zümrütleri de işlemeye geldim arkadaşlar. Hadi bakalım, zaten bol bol taşımız var. Taştan yana bir sıkıntımız yok. %60 şansla 1'de 0. Evet, başlangıç kötü oldu. 2'de 1. Yarı yarıya geçse tanesi 30 M eder mi bilmiyorum. En son 37 M'de ama etkinlikten sonra bayağı bir düşecek büyük ihtimal fiyatları. Yine de bir kontrol ederiz. 2'de 2'de 2 dedim pardon. 3'te 2. 4'te 2 yarı yarıya. 5'te 3. 6'da 3 yine yarı yarıya. 7'de 3 hayır ya. 8'de 4 yap, yarı yarıya kalsın. Tamam. Yani yarı yarıya geçmesi yine bir tık kötü ama hiç yoktan iyidir diyelim. Hep kuponu geldi arkadaşlar bu arada. Bakalım kaç epe geldi. 1000 ep kuponu. Hadi. 1400, 1400 bilmiyorum ya. 1400 verilir mi? Herhalde ben vermem. Bakalım bitirecekler mi? Çok fazla da indirmezler bence. Yani 1300'e inmez gibi geliyor ama. Şu an kimse çekmedi galiba. Aa, çektiler. Bitti. Bilmiyorum ya. 1400'e almazdım herhalde. Şu an fiyatları çok inmemiş aslında. Hemen kurabiliriz. Böyle bir 20 tane Razador sandığı aldım arkadaşlar. Bunları bir açalım. Burası bir won 20 M civarı bir şeye denk geliyor. Bir deneyelim bakalım neler gelecek. Aa ya. Level app'ten unuttum. Bu kötü oldu. Neyse devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Level'i hiç hesaba katmadım ya. Geçen açımımızdan aklımda olması lazımdı da. Bari iyi bir şey gelse.
Şu level olayı bozulunca çok kötü hissettiriyor ya. Hadi bakalım bir pet kitabı sandığı. Veya bir ejderha alevi. Ah, kötü bir açım oldu galiba. Yine de sonlara doğru belki kurtaracak bir item olabilir. Hadi be. Ah, kötü oldu. Hem level aldık, üstüne bir şey de vermedi. 5 tane balık sandığı aldım. Bunları da bir açalım bakalım. Belki nesne efsuna geldi. Kral kuşağı da geldi. Pelerin geldi. 2 tane de tecrübe yüzüğü geldi. Tam bu tecrübe yüzüklerini kullanırız. 20 tane <laughs> pelerini de kullanırız artık. Ne yapalım? Örümcek zindanda. Şimdi şu kostüme bir efsun atalım arkadaşlar. 15 ateş lazım. Bakalım gelecek mi? 50 STR 10 şimşek. 50 STR 10 ateş olsaydı bırakırdım. 15 ateş sandım, gelmemiş. Ben bir deneyeyim buna. 1.5 IP 15 ateş getirdik. Bunu da giyelim. Üçüncü kata da geldim arkadaşlar. Bakalım hesabımız dayanabilecek mi? Kendime şöyle artıyı veriyorum. Hasarımız biraz düşük kalacak büyük ihtimal. Şu an 76 ateşimiz vardı değil mi? Aynen 76 ateşimiz var. Binek üstüne binince de 225 exp oluyor. Bakalım. Evet, bayağı hasar bayağı az oluyor. Ama yine de keser. Tabii köşe de kesecek büyük ihtimal. Yine de bir pelerin falan deneyebilirim. Şöyle bir pelerin atalım. Bakalım ne olacak. Şu an dayanıyor gibi ama sersem yeriz yani. Çünkü sersemlik kalkan yok. Ha, güzel. Dayanıyor. Bu şekilde keser herhalde. Ama exp gelmiyor çünkü sırlar yüzüğünü çıkarmamışım. Sırlar yüzüğünü bir çıkaralım. Gelen XP'i de görmek istiyorum. Önce şu ETP'leri bir toplayalım da yerden. Çok laglı bu arada burası. Herkes çar kasıyor sanırım şu an. Bayağı bütün odalar dolu neredeyse. Hah, burası boş. Şimdi burada bir tecrübe yüzüğü takalım. Bir tane de üste gidenden basalım. Başka şu an ekleyebileceğim bir şey yok herhalde. Bilgelikleri falan boş ver zaten. Evet, şöyle bir pelerin atalım. Bakalım ne olacak. Yaşama bastım bir tane de. Heh, bastım. Burası da mı dolu? Burada bir arkadaş bekliyor ama.
O güzel kesti. Yani bir yeri çektiğimiz zaman aşağı yukarı bir level falan alıyoruz zaten. Ben biraz kasayım arkadaşlar. Bakalım şu 18 tane pelerin var. Pelerin bitince geleceğim, bakalım kaç level olacağız. Bitti ve 40 level olduk arkadaşlar. 5 levelimiz daha kaldı. Bir verelim bakalım master olacak mı kutsama? 14, 15, 16, hadi 17'de. Geçti güzel. 17'de master yaptık. Ama BK'mızı da okuyalım bakalım geçecek mi? Yandı. Nefsunu değişeceğim arkadaşlar bu bileziğin. Belki şu an ateş gelir. Bakalım. 5 derece falan bir şey gelmedi. Hadi şunlarla hemen halledersek çok iyi olur. Bir de şey olabilir. 20 eşya düşürme drop'u da olabilir. Bakalım. 10 ateş, 20 mistik, 10 şeytan. 10 ateş olmaz herhalde ya. 10 ateş düşük kalıyor. Değiştik, bir şey gelmedi. Bir daha değiştik. Yine bir şey gelmedi. 10 ateş, 5 yarı. Yine aynı gibi bir şey geldi. Ama en azından 5 yarısı var, bilmiyorum. Şu an kaç ateşimiz oluyor? 86. Hasar yiyor muyuz? 34, 55 falan yiyoruz. Şimdi şu nesne deposundaki efsunlar satılmıyor da alan çıkmıyor yani. O yüzden biz kullanalım arkadaşlar. En azından efsunu değiştirmiyor. Bir tane varmış zaten herhalde. Aynen bir tane varmış. Bunu üstüme alayım bakalım. Ne getirecek acaba? Hop. Ha, hiçbir şey getirmedi. Eskisini seçelim. Lollipop almayacağım ama kaç epe geleceğini merak ettiğim için bir bakayım arkadaşlar. Size de göstereyim. 0 dedi. Hadi bakalım kaç epe geliyor. Tekrardan bir saniye geldi. Tamam. Herhalde şimdi gelir. Bakalım kaç ep oluyormuş. Heh. 898. Bakalım hemen. O 124 kaldı. Direkt sıfırladılar zaten. Bu slotlarla da 45 olacağız büyük ihtimal. Hadi bakalım. Evet, hayırlı olsun. 9 tane statümüz de kalmış. Onları da verelim. 573'ten 587 oldu. Bir sonraki günün akşamındayız arkadaşlar ve şöyle göstereyim size. Kor sandığı gelmiş Nesne Market'e. Bu kor sandığından ben hatta %20 indirimli gösteriyor. Normalde 470. Bundan destansı, değerli, soylu, normal falan çıkabiliyor. Ama genelde fasulye <laughs> çıkıyor diyebiliyorum. Yine de kaç tane? 3 tane alacağım arkadaşlar. Yani 1000 eplik diyebiliriz aslında. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle de 3. Bundan ne çıkacak çok merak ediyorum. İnşallah güzel para edecek bir şey çıkar. Sandık olarak geliyormuş. Tamam, açılmış şekilde gelmiyor.
Hadi bakalım. Kor normal. Fasulye. Kor işlenmemiş. Ah bir destansı versen. İşlenmemiş normal. Ha, genelde normal değerli çıktı bir tane. Fasulye fasulye işlenmemiş. Normal işlenmemiş işlenmemiş normal. Hadi be güzel bir şey. Bir destansı falan. Devam. Devam. Aa, bir tane destansı. Bilmiyorum. 18 işlenmemiş. 12 normal. Açalım. Hepsini bir açalım bakalım. Normallerden bol bol sanki elmas verdi. Soyludan ne geliyor? Yontulmuş 10x, işlenmemiş yeşim, yontulmuş yeşim. Pek de iyi değil. Ender yeşim ve ah be Ender Gran. Ya orası kurtarabilirdi de. Neyse bakalım. Yakut'tan bir şey çıkmamış zaten. Burası ne? İki tane yani bir ender yeşim, pardon bir antika yeşim deneyebiliyoruz. Bakalım deneyebildiklerimizi bir deneyelim de. 10x'i bir atalım. Yandı. Buradan bir daha atalım. Bir daha atalım. Tamam. Buradan tekrardan bir 10x yollayalım Ender'e. Tamam o geldi. Hemen buradan Grena'ya devam edelim. Şu an simyamız olmadığı için bunları hepsini atabiliriz. Sorun yok. Uzatmalık bir simyamız yok yani. Bayağı yandı Grena. Safir zaten yokmuş. Yeşim'den devam edelim. Yeşim vardı zaten. Hop şuradan bir ender daha. Tamam. Yakut yok ama yine de atalım. İnşallah şöyle bir ender yaparız. Hazırda kalır. Hop güzel tamam bir ender yapabildik. Aa, elmasımız yok. Şimdi burada sonuç ne oldu? Sonuç pek iyi değil arkadaşlar. Yeşim bir atalım. Yandı. Yeşim bir daha atıyorum. Geçti güzel. Başka bir şey daha atabiliyorduk sanki. Atamıyor muyduk? Atamıyormuşuz. Ben bunu bir tur daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Hatta nasıl yapalım? Tam 9000 ep bırakalım. Yani öyle bırakmaya çalışacağım. Bakalım 1, 2, sanırım 4 tane alacağız. Bakıyorum. Yani o civarlarda bir şey oldu. 80 tane oluyor. 80 taneyi açalım bakalım. Buradan da zaten bir şey <laughs> gelmezse daha açmaya hiç gerek yok artık. Hadi be başlarda bir destansı versen. Hiç vermemesi de çok kötü olur bu arada. Hiç vermezse eğer. Heh iyi verdi bir tane. 2 oldu. Hadi bir 3 4 görelim. Hadi be. Birkaç tane çık ya. Sonlara doğru şöyle seri açalım. Ah be gelmedi. Neyse. Ne geldi şimdi? 29 işlenmemiş. Normal az gelmiş bu sefer. Yine bir açalım bakalım. Bunları direkt ben bu sefer üste atarım öyle gelirim. Ama şunları yine bir açalım. Soyludan ne geliyor? Yontulmuş elmas. İşlenmemiş grena, yontulmuş grena. Kötü geldi.
Bunlardan antika safir, ender yakut, yontulmuş yeşim. Hadi bakalım. Antika yakut güzel. Antika yakut. Güzel. Bir dakika. Bu açım güzel oldu arkadaşlar galiba. Ama şanslıydık. Şanslıydık. Neyse ben şunları bir atayım arkadaşlar. Ender'de bir görüşelim. Yakut'u aşırı yakıyor ya bu arada. Yani diğer simyaları da yaktı tabii işlenmemişten yontulmuşu atarken. Güzel, tamam. Şimdi yontulmuşları beraber atalım arkadaşlar. Ah be, 10x geçseydi keşke. Böyle kalması kötü oldu. Grena'dan da şansımız var. Bir Ender tamam geldi. Safir'den yok. Neyse yine de atalım ya. O da geçmedi zaten. Yeşim'den olabilir. İki tane geçerse. Hadi sen geç. Tamam. Yakut. Yakut ne durumda? Yakut da geçti. Elmasa bir tane var. Yanına bir eş daha oldu. Bir tane daha çıkar mı? Çıkmadı. Güzel çıktı. Şimdi 3 ender elmas, 3 ender yakut, 2 ender yeşim. Safir yok. Grena var. Tamam. Şimdi bir deneyelim arkadaşlar. Grena'dan başlıyoruz. Sırayla gidiyoruz. Tamam geçti. Yeşim yandı. Yakut geçti. Bir tane ender kalması çok güzel oldu. Tamam. Elmas. Ah be, elmas da keşke kalsaydı. İnşallah bu geçer. Tamam bu da geçti. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Bir ender antika elmasımız. 3 tane antika yakut. Bir tane antika yeşim. Bir tane antika safir. Bir tane de antika grena. Ben bunların hepsini bir hesaplayayım arkadaşlar. Bakalım harcadığımız hep neymiş, ne geldi bize, onu bir görelim. 14,5 won çıkıyor arkadaşlar, hesapladım. Aşağı yukarı 14,5 wonluk bir para gelecek yani. Bir 100 tane daha aldım arkadaşlar. 7500 hep kaldı. Daha daha açmayız zaten. Bu kadarı yeter bizim için. Aslında ondan sonra bile açmayacaktım da bir o peş peşe gelen antika yakutlar falan biraz gaza getirdi beni. İnşallah buradan da güzel bir şeyler alırız. Açamadık mı? Heh, sonradan geldi. Lag oldu herhalde. Bakalım buradan ne gelecek? Değerli aldık. Bir soylu aldık. Hadi bir destansı gel. Destansı gelmeden olmaz. Bizi kurtarabilecek tek şey destansı. Hızlı hızlı açıyorum. Aa, çok kötü. Bir dakika. Ah be, şanssızlık oldu galiba. <laughs> Neyse şu sonları da açalım da. Nerede? En azından bir değerli daha geldi. İki değerli geldi sanırım. Ha, bizim arkada da 10 korumuz varmış. Bunu şimdi karıştırmayalım ya. Bir açalım bakalım.
Bunları seri bir şekilde açalım. 7 soylu 7 değerli. 2 tane yakut verse hiç yoktan iyidir ya yine. Ama vermez 2 tane antika yakut. Yontulmuş yakut verdi. Ender Grena, Ender Elmas. Yontulmuş yakut, Ender Safir. Ender Yakut. Antikanın yarısıdır diyelim. Ender Elmas. Yontulmuş Safir. Yanma. Antika Onyx. Ender Safir. Ah be. Neyse şu an durumumuz ne? Bir yakut çıkarabiliyoruz buradan eğer geçerse antikaya. Buradan da belki bir tane daha gelebilir. Ama işte dediğim gibi geçerse geçmezse bittik zaten. Değerleri sona bıraktım arkadaşlar. Bunları beraber atalım. Elmas yandı. Geçti. Yakut şöyle bir iki tane verirsen çok iyi olur. Ah be, çok yaktı ya. Kötü oldu. Hadi bakalım. Belki antikaya iyi geçer. Onyx bir yandı bir geçti. Grena geçti. Safir yandı. Yandı yine. Yeşim geçti. Yakut yandı. Elmas yandı. Yakut yandı. Elmas geçti. Ah, çok kötü oldu. Baya kötü oldu. Buradan deneyeceğiz arkadaşlar artık şansımızı. Hadi bakalım. İkinci de geçti en azından. Yani komp ne diyeyim? 3 tanesi 10 won. Yani zarar yok. Aynen yakuttan zarar yok. Elmastan güzel. Yeşim geçti. Grena yandı. Onyx geçti. Grena'yı bir daha bastım. Geçti. Bilmiyorum şu an ne oldu. Bunları da hesapladım arkadaşlar. Toplamda 23,5 wonluk bir para gelecek buradan bize. Yani 23,5 won'a ne diyeyim? 2 tane ep kuponu alabilirsiniz. 1000 ep kuponu. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar. Aşağı yukarı 1000 ep'e yakın bir zarar olabilir. Ama güzeldi, beğendim. Hem aşırı kötü geçmedi hem de heyecanlandırdı falan. İyiydi yani bence. Bakalım bugünün biyoloğu geçecek mi? Kontrol edeyim. 7 tane kaldı. Güzel geçti. Ejderha Yardım BK maalesef yandı. Bize münzevi lazım ya. Bol bol münzeviyle okumamız lazım bunu. Yoksa bu gidişle biraz zor. BK toplamaya da çalışıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda yine tabii büyük ihtimal bu kaydın olduğu yerden devam edeceğiz bir sonraki videoda. Bir sonraki videoda hedef böyle BK'ları toplayıp G'ye yaklaştırmak skillimizi veya G de yapabiliriz bilmiyorum. Ama G yapmak biraz zorlayacak gibi. Yine de hedef G yapmak diyelim biz. O zaman bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu sonlandırmadan önce şöyle pazarımızdaki satışı göstereyim. Ondan sonra sonlandıralım. Simyalarımız gitmiş. Toplamda 25 wonluk bir para olmuş burada. Bu parayı bir sonraki videoda üstümüze alalım. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.